Aa, ne işin var senin burada?
Affedersiniz efendim. Hiç efendim. Hava soğuk, çok üşüdüm.
Üşümüş, İğrenç. Şunun haline bak. Git buradan hadi.
Şimdi gidemem efendim.
Aa, şuna bak, bir de cevap veriyor.
Affedersiniz efendim ama ben size ne yaptım?
Bakar mısınız? Görevli yok mu burada?
Kızı kaybedersek baba bizi öldürür. Arayın bulun şunu. Ben bir şey çalmadım efendim.
Bu tür çocuklar hırsızdır. İnanmayın ona. Çalmıştır. Neredeyse çantamı kapacaktı.
Ben hırsız değilim efendim.
Sus, bir de cevap veriyor. Şimdi patlatırım ha.
Bir dakika hanımefendi.
Doğru söylüyor. Kızın üzerinde bir şey yok.
Bunları dükkanınıza sokmayın. Burası gıda satılan bir yer. Etrafa mikrop saçıyor.
Tamam efendim, haklısınız. Hadi bakalım sen de arka kapıdan dışarı.
Durun müdür bey. Kız soğuktan donmuş. Biraz otursun sonra gider.
Pekala.
Üzülme küçük. Bu insanlar biraz problemlidir. Para onları insanlıktan çıkarır. Gözyaşlarına yazık. Hadi al şunları afiyetle ye. Isın sonra gidersin.
Çok iyisiniz efendim. Telefon edebilir miyim?
Telefonla dışarısı aranmıyor. Dışarıdan gelen telefonlar için bu. Sakın etrafı karıştırma.